Merhaba İnşaat Ofis takipçileri. Bu videomuzda Excel'de herhangi bir kodlamaya ihtiyaç duymadan tarih seçici nasıl eklenir göreceğiz. Şimdi öncelikle boş bir Excel dosyası açıyoruz. Daha sonra daha iyi anlaşılabilmesi için biraz Excel'imizin büyüklüğünü arttırdık. Şimdi normal bir hücreye kendimiz elle tarih yazalım. Gördüğünüz gibi bu tarih yazma işlemi biraz uzun sürebiliyor. Tek tek gün, ay, yıl şeklinde yazmak. Bunu yapmadan hızlı bir şekilde tarih seçebilmek için dosya, seçenekler butonuna tıklıyoruz. Daha sonra açılan pencerede eklentiler seçeneğini seçiyoruz. En aşağıda yönet kısmında bulunan git butonuna tıklıyoruz. Burada varsayılan olarak Excel'in kendi eklentileri var. Biz göz at diyoruz ve açıklama kısmından indirebileceğiniz Date Picker eklentisini bilgisayarınızdan bulup eklemeniz gerekiyor. Bu dosyayı bilgisayarınızda yerini değiştirmeyeceğiniz bir yere kopyalamanızda fayda var. Çünkü eklentiyi Excel'den silmediğiniz sürece Excel her açılışta bu dosyayı arayacaktır. Eğer yerini değiştirdiyseniz her açılışta hata verebilir. Eklentiyi ekleyip tamam dediğinizde giriş menüsünde Date Picker diye bir buton oluşacaktır. Bu buton size videoda da gördüğünüz gibi tarih seçme penceresi açarak büyük kolaylık sağlayacak. Hatta bir tarih bulunan hücrenin alt veya üst hücresini seçince yanında küçük bir tarih ekleme simgesi oluşacak. Bu da size hızlıca tarih eklemenizi sağlayacaktır. Bu eklediğiniz tarihler Excel'in normal tarih formatında olduğu için istediğiniz biçimlendirmeyi Excel'in normal ayarlarını kullanarak yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde ay, yıl, gün seçme şansınız da var. Dolayısıyla bu tarih seçici eklentisi eğer sıklıkla Excel dosyalarınızda tarih ile işlem yapıyorsanız size büyük kolaylık sağlayacaktır. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Video anlatımımız bu kadardı. Umarız faydalı olabilmişizdir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.